Sakarya'nın Geyve ilçesinde 20 Temmuz akşamı başlayan yangına ilk andan itibaren ilgili tüm kurumlarla koordineli bir şekilde müdahale edildi. Söndürme çalışmalarının ikinci gününde 12 helikopter ve 6 uçakla havadan destek sağlandı. Yangının üçüncü gününde ise bölgede etkili olan yoğun sis hava araçlarının çalışmasını engelledi. Bu sebeple çok sayıda arazöz, iş makinesi ve personelin katıldığı söndürme çalışmaları karadan yürütüldü. Aradan geçen yaklaşık 45 saatin sonunda gökyüzünün beyaz dumanla kaplandığı ormanlık alanın bazı bölgelerinde ise yeniden alevlenme görüldü. Ekipler yangını kontrol altına almak için çalışmalarına devam ederken alevlenen bölge drone ile havadan da görüntülendi.
Rüzgar daha Vallahi çok sağ olun. Şu an herhangi bir eksiğimiz yok. O kadar çok fazlalık var ki nereye koyacağımızı şaşırdık. Sular, şeyler hep çok fazlalık olmaya başladı.
Hadi hadi çek Fatih'ine hortum hadi.
Yok ama olduktan sonra.
Elinde ayran şişesi var.
Ortalık bir şey yok ortada.
Boğaz indi bak yukarısı
Oraya götür artık. Biz burası kurtuldu ki dedik ama. Ha? Yukarıdaki abi. İndir burayı. Aynen oraya.
Ha, boru mu düşen diyor. Basan motor. Tabii. Buradan boru düşen su.
Yangın gitmesin de.
Şeyde de yangın var ya.
Orada da mı var?
Orada tabii orada gidiyor tabii.
Alevi kaçırma, yakala alevi. O nerede be? Ben göremiyorum.
Konuşulmaz.
Abi siyaseti bırak.
Siyaset yok burada. Burada siyaset yok.
Siyaset yok mu?
Hepimiz aynı şey dilde konuşuyoruz.
Siyaset yapmıyoruz ki.
Olmadı.